Evet, herkese merhabalar. Bugün Şişli'deyiz. Şişli merkezde değerli abim, e, her zaman önemsediğim, kendisinin de beni önemsediği e, Doktor Avukat Fikret Özkan abim var. Ama biz anlatmayalım diyeceğiz, kendisine soracağız. E, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Kıymetli kardeşim, öncelikle bize bu fırsatı verdiğin için, Kastamonu'ya yaptığın hizmetler için, böyle bir e, hizmeti aktive ettiğin için sana teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Hakikaten önemli bir hizmet, önemli bir iş. Ee, yıllardır benim de aklımda olup da böyle bir şey yapılsa deyip de e, birinin yapmasını istediğim bir işti. Sen yaptın, başardın bu işi.
Ciddi de uğraşı veriyoruz.
Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hakikaten memleket için büyük bir iş yapıyorsun. E, takdirle ve tebrikle karşılıyorum bunu.
Allah razı olsun. Biz Fikret Bey'i tanıyacaktık. O bizi sağ olsun onur etti. Bu da işte kalbinin ne kadar güzel olduğunu gösteren bir şey.
Estağfurullah.
Ee, biz öncelikle Fikret Özkan kimdir? Ee, neler yapar? Nerede yaşar? Ee, önce nere, Kastamonu neresindendir? Bir önce kısaca sizi tanıyalım. Sonra sizin o çok önemli başardığınız, çok ileri derecede yol aldığınız yolla ilgili de birkaç bizi takip edenlere soru sormak istiyoruz.
Ee, ben bin dokuz yüz altmış yedi Devrekani doğumluyum. Ee, ilk ve orta eğitimimi Devrekani'de tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk, Hukuk Fakültesi'ne lisans eğitimine geldim. Burada lisans eğitimini ve yüksek lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nde yüksek lisans eğitimi yaptım. Aynı zamanda Yeni Türk Cumhuriyetlerinin Sosyal Yapısı ve Endüstri İlişkileri bölümünde İktisat Fakültesi'nde de bir yüksek lisans derecem var. Onun dışında bir yurt dışından bir de e, Türkiye'de gene İstanbul'dan e, doktora derecelerim var. E, bin dokuz yüz doksan iki yılından beri de fiilen e, avukatlık yapıyorum. E, iki bin yılına kadar Fatih'teydim. iki bin yılından e, bu zamana kadar da Şişli'de hizmet veriyoruz. E, hukuk danışmanlığı yapıyoruz. E, aynı zamanda avukatlık ve e, kurumsal danışmanlık hizmetlerimiz var. E, KASİAD'da da Kastamonu Sanayi İş Adamları Derneği e, Derneği'nde teşkilat başkanıyım, genel başkan yardımcısıyım. En son işte iki yıl önce e, KASİAD Vakfımızı kurduk. E,
Aa, çok güzel. Yani KASİAD'ın bir de vakfı mı oluştu şimdi?
evet, KASİAD Vakfı'nı kurduk. KASİAD Vakfı'nda da genel başkan vekili olarak görev yapıyorum. E, Kastamonu Sanayi İş Adamları Derneği, e, Kastamonlu iş dünyası, yani sanayici, iş, iş insanlarını bir araya topladığımız bir platform.
Hı hı.
Yani bir, sos, bir S T K'nın ötesinde bir platform.
Birlik beraberlik için yani e, anladığımız kadarıyla kuruluş amacı.
E, tabii şimdi burada e, buradaki kuruluş amacımız, yani bizim Kastamonu'muzun insanları e, savaş zamanlarında savaşmış, Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük mücadeleler vermiş. Hepimiz biliyoruz, İstiklal yolunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Ondan sonra Şerife Bacıları biliyoruz, Halime Çavuşları biliyoruz. Ondan öncesi var, Enver Paşalarımız var, e, Halil Kut Paşalarımız var. E, Fahrettin Paşalarımız var. En son e, Atilla Ateş Paşalarımız var. Bunlar hakikaten memlekete büyük hizmet etmiş insanlar.
Allah onlardan razı olsun.
Ve bu, biz bu insanların e, izinde gitmeye çalışıyoruz. Bunların bıraktığı mirası devraldık. Bunu yapmaya çalışıyoruz. O zaman silahla mücadele verildi. O zaman insanımız kanıyla, canıyla, silah, silahla, kazmayla, kürekle mücadele verdi.
Şimdi teknoloji
Şimdi ekonomik olarak mücadele veriyoruz ve hakikaten bizim iş insanlarımız çok başarılı. Gelmişler buraya, İstanbul'a, Ankara'ya, değişik vilayetlerde hakikaten başarılı işler yapıyorlar.
tam da bu noktada e, e, şimdi hakikaten e, değerli izleyicilerimiz de buna katılacaktır. Çok ciddi Türkiye'nin sayılı zenginlerinden, bölgemizden iş adamlarımız var ama e, ilimize geldiğimiz noktada sıkıntılar var. Yani e, biz yeterince bu iş adamlarımıza e, dokunamıyor muyuz? Yoksa e, siyasette falan mı yokuz? Yani S T K'da mı yokuz? Yani bir, siz de bir Kastamonu olarak oradaki o eksikliği, buradaki bu güce baktığımız noktada, yani sayılı iş adamlarımıza baktığımız noktada nerede neyi eksik yapıyoruz sizce Fikret Bey?
Şimdi bizim insanımız biraz e, mazlum insandır. Çalışır, devletten bir şey beklemez.
İsteyen değil de veren kısmı mı oluyor zaten?
E, hep veren olmuş, hiç, hiç istememiş. Hep isteyenler kazanmış, istemeyenlere bir şey olmuyor biliyorsunuz. Bir atasözü vardır, ağlamayan çocuğa meme verilmez diye.
Doğru, doğru.
Biz de hep istememişiz, hep vermişiz. Ama bundan sonra artık isteme zamanı geldi.
Öyle mi diyorsunuz? Artık bu, bu kısma geçiyor muyuz?
E, artık e, aynen isteme zamanı geldi. Nasıl isteme zamanı geldi? Biz vergimizi veriyoruz. Bu memlekete hakikaten şu anda baktığımız vakit çok büyük sanayi kuruluşlarının sahipleriyiz. İstanbul'da, Ankara'da, ondan sonra Mersin'de, İzmir'de, Avrupa'da da varız.
Avrupa'da var mıyız?
Birçok yerde varız.
Sizin üyelerinizin içerisinde Avrupa'da olanlar var mı Fikret Bey?
Bizim temsilciliklerimiz var. Tabii ki Avrupa'da temsilciliklerimiz var.
Hmm.
Orada iş, iş, iş insanlarımız var, sanayicilerimiz var. Türkiye'de çok büyük sanayicilerimiz var. Ee, mesela en basiti Türkiye'nin demir çelik sektörü bizden sorulur.
Ne diyorsunuz? Yani bu iddialı bir cümle.
İç, e, tabii ki İçdaş, ondan sonra İçdaş e, Çelik Enerji, Enerji Tersane e, şirketi, anonim şirketi Türkiye'nin ilk onunda bir şirket. Bizim genel başkanımız da zaten o şirketin icra kurulu başkanı Ayhan Aslan. Onun dışında e, Çolakoğlu, Çolakoğlu grubu var. Bunlar da metalürji, çelik e, sanayisinde. Tosyalı Holding var. Onlar da Kastamonu'dan göçme Gaziantep'e.
To- Tosya da bu anlamda, Tosya ilçe olarak da çok ciddi anlamda galiba başarılı değil mi? Bu,
Tabii Tosya lokal olarak orada da e, ağaç sanayi var. E, kapı e, sanayisi e, ilerlemiş durumda. Pirincimiz var orada gene hakeza. Bunun gibi e, çeşitli sanayi kuruluşlarımız var ama İstanbul ve diğer şehirlere bakacak olursak hakikaten büyük sanayi kuruluşlarımız var bizim. Yani bu ciddi e, Türkiye'nin e, gayri safi milli hasılasında önemli bir yer tutuyor.
evet.
Biz vergimizi veriyoruz.
Bu vergiye karşılık da hizmet de almamız lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani e, bakıyorsunuz e, bizim onda birimiz kadar vergi almayan yerler bizden daha fazla e, sanayi e, yatırımları alıyorlar.
Peki farkına vardık mı e, Fikret Bey?
Değişik yatırımlar alıyorlar.
Yani toplum olarak hem vatandaş olarak hem işverenler olarak hem çalışanlar olarak sanayiciler olarak, yani siz şimdi sürekli S T K'ların içerisindesiniz. Mesleki anlamda da sürekli içerisindesiniz. Yani bu işte e, eyleme ve söyleme dönüşmeye başladı mı artık, yani hayır bunu kabul etmiyoruz diye e, var mı bir hareket?
Ya biz e, biz e, isyan noktasına değil de biz e, yani tabii ki şöyle e, biz de e, memleketimiz hakikaten hep vermiş bugüne kadar.
İsyan değil yani hak ettiğimizi istiyoruz anlamında.
Yani alması da lazım.
Evet, bu muhakkak.
Yani alması da lazım. Bunu da tabii değişik platformlarda dile getirmeye başladık. E, şimdi S T K'larımıza bakıyoruz. Çok S T K'larımız var. Bunlar birleşmeye başladılar. Bir Kastamonu lobisi oluşmaya başladı.
Çok güzel.
Hep biz ülkemize hep e, katma değer sağlamışız. Hiçbir zaman zararlı insan çıkmamış bizden.
Çok şükür. Bunu hep her yerde, her yerde söylüyorlar.
Bugün evet. Ha, ya bunun karşılığında da e, Kastamonumuzda e, tabii ki e, bir takım imkanlardan faydalanması lazım. Güzel insanlarımız var, güzel yatırımcılarımız var. Şimdi yatırım yapmaya da başlandı. Bizim özellikle Kasiat'tan arkadaşlarımız Kastamonu'da yatırım yapıyor.
Çok güzel.
Birçok ilerlemeler kaydettik. E, Kasiat Vakfı'nı kurduk. Kasiat Vakfı'nı kurmuş, kur, kurma amacımız da e, Kasiat Vakfı e, şu anda e, misyonunun daha yüzde onunu e, gerçekleştirebilmiş durumda.
Ne yapar Kasiad Vakfı?
Daha yüzde doksanını gerçekleştiremedi. Araya pandemi girdi.
Evet.
İşte bir takım aksaklıklar oldu.
Ama arkasında ciddi bir güç var neticede vakfın.
Planlar tabii e, iş insanlarının gücü var. Tabii bunu kurma amacımız bir kere e, Kastamonu'nun insanı yapacağı hayır işlerini doğru yere yönlendirebilsin.
Çok güzel.
İnsanlar bugün bakıyor, güvenemiyor. Yani bir yere yatırım yapacak, şey yapacak, yardım edecek, bağışta bulunacak, hayır yapacak.
Evet.
Nereye yapacağını bilemiyor, bulamıyor. Onun için biz dedik ki bunu en doğru şekilde kim yapacak? Biz yapalım iş insanı olarak.
Kesinlikle. En azından altında bir neden de aranmaz.
Ee, e, tabii e, şeffaf, e, şeffaf bir şekilde.
Yani bir ön yargı da oluşmayacaktır.
Zaten genel başkanımız belli, yönetim kurulumuz belli.
Evet. Kes, kesinlikle.
Yani bu insanların, evet bu insanların zaten hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Şu an işte
Veren insanlar hep.
doğru. Çok güzel.
E, dolayısıyla insanlarda da bir güven oluşuyor. Birinci e, şeyimiz bu. İkincisi, ben otuz yıllık meslek hayatımda birçok insan gördüm, birçok sanayici gördüm. Bir gecede her şeyini kaybeden insanlar var.
Evet.
E, dolayısıyla biz bu insanların belki e, kayıplarını karşılayamayız ama ailesinin en azından e, normal standart bir şekilde idamesini sağlamasını e, sağlayabiliriz toparlayıncaya kadar.
Yaşamasını. Bu da çok güzel. Bunun aslında genelde gayrimüslimlerde çok ciddi örneği vardır.
Evet. Evet.
Ee, bu bağlamda hakikaten bir
Bizim dinimizde de esasında yardımlaşmak, vakıflaşmak çok önemlidir.
kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Fakir öğrenciler var.
E, eğitim alamıyor. Geliyor İstanbul'da, Ankara'da değişik yerlerde ailesinin durumu yok. Biz bunlara her isteyen öğrenciye burs verdik bugüne kadar.
Çok güzel.
Elimizden geldiği kadar burs veriyoruz.
Bir sayı sorsak, e, kaç öğrenciye burs verdiniz desek var mı hatırınızda, e, ya da verebildiniz mi?
Ya şu anda tabii ki daha iki sıfırlı hanelerdeyiz. Yani e, beş yüz civarında falan zannedersem şu anda e, bir burs veriyoruz ama üç hane, üç sıfırlı hanelere çıkartmak, hatta dört sıfırlı hanelere kadar da çıkartmak şeyindeyiz. E tabii bu insanların e, bakış açısıyla da önemli, yardımlarıyla da önemli.
İnşallah, inşallah.
E, hayırsever insanlarımız, tabii hayırsever insanlarımız kendi burs verdikleri çocuklara da bizim vakfımız üzerinden burs verebilirler.
İnanması, güvenmesiyle de çok çok önemli.
Ne kadar büyütürsek bunu kamuya yararlı vakıf haline getirebiliriz. O zaman vergiden de muaf oluyor. Onu gerçekleştirebilirsek tabii daha e, ideal olur.
Hmm, çok güzel.
Bir üniversite kurma, daha doğrusu üniversite derken e, herkesin yaptığı gibi bir şey, şey apartman üniversitesi değil de sanayinin ihtiyacı olan ara eleman yetiştirmeye yönelik bir, e, bir okul kurma niyetimiz var.
Çok güzel. Çok önemli.
Bunun için çalışmalarımız, aşağı yukarı projelerimiz tamam şu anda.
Çok önemli bir husus. Çok güzel.
Sadece aktif edeceğiz, aksiyona geçeceğiz yakın bir zaman içerisinde inşallah. Bunu da gerçekleştirmek niyetindeyiz. Ee, bu sanayicilerimiz için çok önemli.
Herkes için çok önemli.
Herkes için çok önemli.
Herkes için çok önemli.
Çünkü hakikaten bir açık var. Ara eleman açığı var.
Çok ciddi, çok çok ciddi ilerleyen tehlike var. Yani bütün meslek dallarında var.
Evet.
Benim kendi mesleki dalımda da çok ciddi var. Bu bağlamda çok güzel bir proje. Bunu yine Kastamonu'da mı düşünüyorsunuz?
Bunu İstanbul'da düşünüyoruz.
Başka?
Şöyle İstanbul'da düşünüyoruz. Burada sanayi kuruluşlarımız çok. Tuzla bölgesinde olsun, e, efendim e, Büyükçekmece taraflarında olsun. E, çat, tabii yani ağırlıklı olarak hani Kastamonulu öğrencilere yönelik olacak bu.
Genel olacak ama değil mi? Kastamonulu değil de yani talep eden, öğrenci yetişen. Hı hı.
E, ama tabii e, bunun dışında dışarıdan da e, üniversite sınavı kazanma durumuna göre talepler gelecek.
Talepler alacağız. Talepler alacağız.
Bu çocuklar e, hem teori hem pratik eğitim alacaklar. Teoriyi okulda alacak, pratik eğitiminde yarı zamanlı olarak iş yerlerinde alacak.
Çok güzel.
Orada stajlarını, stajlarını yapacaklar. Orada kalıp işe devam etmek isterlerse de istihdam edeceğiz. Bu insanlara iş imkanı da sunacağız biz kendi iş yerlerimizde.
Valla Fikret Bey çok güzel. E, tabii süremiz e, sınırlı olduğu için aşmamak adına e, çok güzel yerlere değindiniz. Böyle ara sıra gelelim, sizin yaptığınız icraatları, e, ailenin yaptığı icraatları mutlaka topluma arz edelim ki e, bunu sadece siz, biz, birkaç böyle etrafınızdakiler değil, gerçekten Kastamonu'nun aziz milleti de öğrensin istiyoruz ki farkındalık oluşsun.
Evet.
Bu bağlamda bu şu ana kadar verdiğiniz bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederiz. Buradan e, sizi izleyen, izleyecek olan e, herkese e, Fikret Özkan son olarak ne söylemek ister?
Ee, birlik beraberlik olalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birbirimizi eleştirmeyelim, çekiştirmeyelim. Birbirimize e, ayağına köstek olmayalım. Birbirimize destek olalım. Uzayan kol bizden olsun. Bunu bu şekilde başarabiliriz. Bunu yaparsak bizim kolumuzu kimse bükemez. Çünkü biz güçlüyüz.
Evet.
İstanbul'da en çok e, nüfusa sahip vilayetlerden birisiyiz.
E, her zaman e, iyi niyetliyiz, dürüstüz, devletimize, milletimize saygılıyız.
Çok şükür.
Devletimizin, milletimizin yanındayız, üretmeye çalışıyoruz, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bu tabii bizim amacımız sadece memleketimize katkı değil, ülkemize de bir katkı sunmak. Ve bunu başarıyoruz.
Kesin.
Şu anda KASİAD içerisinde yüzde otuz yüzde kırk civarında bir işbirliği hacmi oluştu.
Çok güzel.
İki tane şehir fuarı yaptık. Hakikaten bunların da çok etkisi oldu. Bakın e, Samsun'a yatırım yapmış olan bir sanayiciyi Kastamonu'ya yönlendirdik. Kenevir ek, e, ekimi yapacak. Orada e, elyaf üretecek. E, on beş bin dönüm yılda ekim yaptıracak.
Süper.
Yani bu çok büyük bir olay. Kastamonu kenevirüsü haline geldi KASİAD sayesinde, bizim sayemizde.
Evet, e, e. Valla biz duyduk tabii bunu ama sizin sayenizde olduğunu değil, kenevirle ilgili çok haberlere falan konu oldu.
Ee, e, evet.
Ben e, gerçekten kalbi duygularla teşekkür ederim Fikret Bey.
Ben teşekkür ederim.
E, başarılarınız daim olsun.
Ee, bize bu imkanı tanıdığınız.
Üm-, e, ümit ediyoruz ki biz de içerisinde oluruz elimizden geldiği kadarıyla.
Sağ olun.
Efendim, e, sayın avukatımızı duydunuz. Çok güzel e, bilgiler verdiler. Tabii sanayinin tam içerisindeler, iş adamlarının tam içerisindeler. Dolayısıyla gücün de içerisindeler. Bu gücü de e, toplum yararına kullanmak için e, maksatları hasıl olmakta. Dolayısıyla ben şahsım ve e, milletimiz adına çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ümit ediyorum ki çok daha güzel e, haberlerle biz sizlerin karşısına çıkarız diyoruz. E, İstanbul Şişli Merkez'den e, herkese selam diyoruz efendim.